Faşizmle burjuvazi arasında aslında temel bir çelişki yoktur. Ama çelişkinin var olduğu noktalarda vardır. Onlar şudur daha çok, siyasal sistemiyle ilgilidir. Burjuva toplumunda bir burjuva demokrasisi söz konusudur. Yanı sıra sosyal haklar verilir. Ve sosyal haklarla o bu demokrasinin bir karması, sentezi bir rejim söz konusudur. Faşizmle uzlaşabileceği bir rejim değildir bu rejim. Faşizm buna karşıdır. Ama bunun dışında burjuvazinin ekonomik, sosyal ve sınıfsal sistemine karşı veya burjuvazinin doğrudan doğruya sınıfsal iktidarına karşı faşizmin herhangi bir çelişki yoktur. Söz konusu değildir. O konuda uzlaşırlar rahat. Aksine faşizm burjuvazinin ortaya düştüğü krizin bir sonucu olarak ortaya çıkmıştır. O krizi atlatmak, yenilemek çerçevesinde ortaya çıkmıştır ve o bağlamda uzlaşırlar. Burjuvazi de aslında faşizmle fazla çelişmez. Şey konusunda çelişmez daha çok. Siyasal sistem konusunda karşı karşıya gelirler ama ülke yönetimi konusunda, faşizmin iktidarı konusunda beraber anlaşarak veya bir şekilde faşizmin iktidara gelmesi onun siyasal sistemini bir şekilde ekonomik ve sınıfsal sistemini rahatlatacağı için burjuvazi bu konuda tavırlı değildir faşizme karşı. Daha çok burjuvazinin faşizmle çatışması siyasaldır. Siyasal yönetim biçimiyle ilgilidir. Sosyal haklar ve bunun yanı sıra burjuva demokrasinin bazı eğilimleri, yaklaşımları ve burjuva demokraside de çelişki vardır. Ve burjuvazi de çok rahatlıkla kendi burjuva demokrasisinden, kendi değerlerinden, kendi sosyal haklarından, kriz anlarından vazgeçebilir. Zaten faşizmin iktidara gelmesinin nedeni burjuva toplumunun içine girdiği krizin bir neticesidir. Şimdi milli kriz ekonomik, sosyal ve siyasal krizdir. Yönetenlerin, yani egemen sınıfların ülkeyi yönetemez duruma düşmesi, yönetilenlerin de bundan çok ciddi bir şekilde memnuniyetsizliğidir. Ama yeni zamanda kriz daha da gelişmiştir. Bu ekonomik, sosyal ve siyasal krize eğitim krizi girmiştir. Yanı sıra kültürel kriz girmiştir. Ekolojik kriz girmiştir ve insani kriz de girmiştir. Çok kapsamlı bir hale gelmiştir. Biz daha çok ekonomik, sosyal ve siyasal kriz bağlamında ele alacak olursak, faşizm krizi kullanarak iktidara gelmeyi amaçlar. Ve kriz üzerinden sosyal hakları, siyasal hakları, demokratik hakları ortadan kaldırmanın yolunu, yöntemini geliştirmeye çalışır. Burjuvazinin de bu konuda aslında fazla bir çelişkisi yoktur. Çünkü burjuvazi de bir şekilde faşizmle uzlaşarak kendi krizini atlatabilmek için faşizme hatta destek dahi verebilmiştir. O bakımdan bir derin bir çelişkisi yoktur. Yüzeydeki çelişkiler bir kenara bırakılacak olursa. Ama devrimle faşizm arasında bir tercih yapıldığında ekonomik, sosyal ve siyasal kriz aslında devrimin koşullarını yaratan, değişimin koşullarını yaratan, yeni bir toplumun koşullarını yaratan, yeni bir toplumun ebesi anlamında bir gelişmenin koşullarını yaratan bir durumdur. Şayet devrimci hareket, devrimin önderleri, devrimin öncüleri bu krizi değerlendirip devrime dönüştürmezlerse, gerekli siyasal atılganlığı ve siyasal aklı gösteremezlerse bu krizden de en çok faşizm yararlanır. Nitekim sosyal demokratların kendi görevlerini yeterince yerine getirememesi, uzlaşma çizgileri izlemeleri nedeniyle Almanya'da faşizm iktidara gelebilmiştir krize rağmen. İtalya'da gelebilmiştir milli krize rağmen ve Avrupa'nın değişik ülkelerinde de faşizm yayılabilmiştir. Ve benzeri bir yayılma Latin Amerika'da ve dünyanın değişik ülkelerinde olmuştur. Ve bu darbelerle karşılanmıştır bazen bu kriz. Bazı durumlarda ise çatışmalarla elde edilmiştir bu krizin sonuçları ama sonuçta milli krizi gereği şudur: Derinleşmiş sosyal, siyasal ve ekonomik krizdir ve bundan yararlanması bilen, bunun için gerekli olan aklı gösteren, cesareti gösteren taraf kazanır. Bir de İkinci Dünya Savaşı'na doğru faşizm kazandı aslında. Ya sosyal demokrasi neticede sosyal haklardan yanadır. Bir burjuva demokrasisinden yanadır. Yani demokrasiden yanadır. Özgürlüklerden yanadır. Ve şey yapmaya çalışır. Yani bir denge yaratmaya çalışır. Yani sınıf çelişkileri arasında işçi sınıfının, memurların, öğretmenlerin, emekçilerin kazanımlarıyla burjuva haklar arasında, burjuva eğilimler arasında bir denge yaratmaya çalışır sosyal demokrasi. Faşist sistem ise tekçidir. Sosyal hakları reddeder ve bunun yanı sıra siyasal hakları da reddeder. Tekçi bir yaklaşım geliştirmeye çalışır ve baskı rejimidir baştan aşağıya. Sosyal demokrasi buna rağmen baskı rejimi değildir. Ama sosyal demokrasinin de burjuvaziyle bir uzlaşması olduğundan dolayı ve burjuvazi krize girdiği zaman o rejim baştan başa etkilenen dolayı sosyal demokrasinin çok kez burjuvazinin o yeni eğilimlerine karşı, baskı eğilimlerine, faşizmi getirme eğilimlerine karşı boyun eğdiği olmuştur ve susmuştur. Ve bunu da sosyalistlerle faşistler arasında ya da baskı rejimi arasında bir denge yaratma politikasını kurban haline getirmiştir.